Merhaba, bugün Zanayi Haber olarak Şaşmaz Otosanayi bölgesindeyiz. Yanımızda ECUTUNED firma sahibi Yavuz Bey var. Merhaba.
Merhaba, ben Furkan Yavuz. ECUTUNED Ankara'nın firma sahibiyim.
ECUTUNED araç yazılım firmanızdan biraz bahseder misiniz?
ECUTUNED araç yazılım firması 2010 senesinde kuruldu. Türkiye genelinde geniş bayi ağına sahibiz. Yaklaşık 50 adet bayiliğimiz mevcut Türkiye genelinde. Ben de Ankara bayiliğini yapıyorum. Bunun haricinde yurt dışında da hizmet verdiğimiz, yani bizim tabelamızı taşıyan 7 tane ülkede hizmet veriyoruz. Yani yazılımlarını bizim genel merkezimiz sağlıyor. Genel merkezimiz İstanbul Dudullu Sanayi'de bulunuyor. Ben onların yaklaşık 8-9 senedir Ankara bayiliğini yapıyorum. Bölge olarak benim haricimde herhangi bir başka bir ECUTUNED tabelası kullanılamıyor. İstenirse benim alt bayim olarak hizmet verilebiliyor. Bu durumda da zaten alt bayi olarak 2-3 tane dükkanda çalışıyoruz. Burada araç yazılım hizmetleri sunuyoruz. Arıza çözümleri ve ChipTuning dediğimiz performansa yönelik yazılım türleri hizmeti veriyoruz. Genelde hizmet sunduğumuz araçlar turbo dizel, turbo benzinli ve turbo LPG'li araçlardır. Bunlar da biraz daha güncel modellerde tercih ediyoruz. Eski model ve yüksek kilometre araçlara yazılım önermiyoruz. Zaten bir motor yorgunluk payı var. Onun üzerine güç açmak ne kadar doğru? Onun için dediğim gibi üst model biraz daha piyasada yazılım anlamında tercih edilen araçlar olarak BMW grupları, Audi grupları, Volkswagen grupları, Mercedes grupları, bu tarz araçlara hizmet veriyoruz. Zaten genelde de talepler bu araçlardan geliyor.
Piyasada çok fazla yazılım firması var. Peki neden ECUTUNED'i tercih etmeliler?
Yaptığımız işi profesyonel yapmaya çalışıyoruz. Cihaz anlamında, yazılım dili anlamında, yazılımcılarımıza olan güvenimiz anlamında. Bu işte müşterilerimizle aramızda güven meselesi var. Müşteri geliyor, bize aracına uygulamayı yaptırıyor. Uzun yıllar bir problem yaşamadan bu arabaya bindiği takdirde eşine dostuna bizi öneriyor. Zaten genellikle müşteri çevremiz hep bu yönde. Tabii yeni müşteriler de katılıyor. Yaptığımız yazılımlar lisanslı aracı özel yazılım olmasından kaynaklı herhangi bir problem yaşanmıyor. Kurumsal firma seçimi şu anlamda önemli. Firma bile diyemeyeceğimiz, yaptığı işin arkasında durmayan, fatura kesemeyen, eline bir bilgisayar alıp bir tane klon cihaz alıp bir yerden de öyle kopyala yapıştır yazılım alıp piyasaya çıkan çok gencimiz var. Bu durumda bizi tercih etmelerine sebep birincisi kurumsal bir firma olmamız. Bayiler olarak da yaptığımız işin her zaman arkasında dururuz. Garantili işlem uyguluyoruz. Fatura kesiyoruz ve daha sonrasında teknik desteklerimiz de mevcut. Bazı firmalar vardır, limitli bir zaman sonra garantiden çıkartır, yani eski yazılımına dönme garantisi. Bizde herhangi böyle bir limit yok. Biz var olduğumuz sürece insanlar bizden yazılım desteğini alabilir eski müşterilerimizle.
Peki her arabaya her yazılımı atabiliyor musunuz? Bunun bir sınırı var mı?
Atmosfer basıncıyla çalışan motorlar vardır. Bizim yaptığımız yazılımlar turbo basıncı hava yakıt oranlarıyla yapılan bir optimizasyondur. Bunda şöyle, turbo basıncı gelmediği için atmosferik araçlarda genelde yani belli başlı modeller var.
Bu araçlara uygulama yapıyoruz. Güzel güçler geliyor yani atmosfere nazaran. Onun haricinde genelde turbo, turbo benzinli ve turbo LPG'li araçları tercih ediyoruz. Bunlardaki gelen güç dilimleri daha çok hissedilir ve müşterinin memnuniyetini sağlayan güçler oluyor. Biz de seçiciyiz yani bir marka model, iki arabanın kilometresi, 3 motor verimliliği. Bunların hepsini göz önüne alınarak müşterilerimizi firmamıza çağırıyoruz. 400 bin kilometrede arabaya yazılım yapılmaz mı? Yazılım yapılır. Hatta yaptığımız uygulamalarda oldu. Aracın ilk sahibi ve sürekli servis bakımlı bir araç. Arabada 400 binde olmasına rağmen hala duman yoktu, motor çalışması saat gibiydi. O araçlara uygulama yapılabiliyor tabii. Müşterilerimize öncesinde marka model soruyoruz, kilometre soruyoruz. Ona göre buraya uygulamaya çağırıyoruz. Zaten araç bize geldiğinde burada arıza tespit cihazlarıyla basınç değerleri, turbo veya arıza kaydı var mı? Bunların hepsi kontrol edilip uygulama başlatılıyor. Bizde herhangi böyle bir ezbere bir işçilik yok. Kontrollerimizi sağladığımızda aracın yazılıma uygun olup olmadığını müşterimize söylüyoruz. Bu şekilde uygulamalarımız mevcut.
Peki herhangi bir arabanın bundan zarar gördüğü oluyor mu? Siz bunu kabul ediyor musunuz, bu zararı?
Piyasada şöyle bir şey var, yazılım zararlıdır ama yazılım elle tutulur, gözle görülür bir şey olmadığı için bir zararlı olma lafı yayılıyor. Bunu da ne yazık ki işte kurumsallık adı altında hizmet vermeyen, çantacı diye tabir ettiğimiz korsan yazılımcılardan dolayı bu aslında ön yargı oluşuyor yazılıma karşı. Aslında her arabanın fabrika üretimi aracın üstünde zaten bir yazılımla üretilip satışa sunuluyor. Sadece yazılımla bu güçleri nasıl alıyoruz? O zaman fabrika niye bu güçlerde üretmedi gibi sorular geliyor müşterilerden bize. Bunun da sebebi şu, egzoz emisyon değerleri var. Yani bu kurallara uymazsan satışa sunamıyor araç firmaları. Onlar da ne yapıyorlar? Yakıt olarak, güç olarak, turbo basıncı olarak gücü kısıyorlar. Güç ne kadar az olursa yakıt o kadar, yakıt o kadar az olursa karbon monoksit az oluyor. Biz yazılım sonrasında bu değerleri geri açabiliyoruz. Herhangi bir araca bir zararı yoktur. Aracın kilometresi göz önüne alınarak yapılan bir ayardır. Araca bir zararı yok. Aşınmayı sağlıyor mu? Bu konuda kullanıcıya da büyük rol düşüyor. Arabanın normal bakımlarını aksatmaz. Alacağı yakıtı kontrol eder. Arabayı çok zorlamaz. Yani stok motorda bir arabayı da zaten zorlasanız bu durumlar yaşanabiliyor. Garanti sunuyor musunuz gibi bir soru geliyor. Şimdi biz garantiyi mekanik olarak vermeyiz. Ya da hiçbir yazılım firması bu garantiyi veremez. Niye? Aracı susuz bıraktı, yağsız bıraktı. O araba motor yatak sarar. Bu konuda hiçbir yazılımcı zaten mesuliyet kabul etmez. Uygulama sonrasında müşterilerimize nasıl aracı kullanması gerektiğini, 10.000 kilometre bakımlarını geçirmemesini, alacağı yakıtı seçmesi, bunlara dikkat ettiği sürece uzun yıllarca hiç problem yaşamadan yazılımlı aracını kullanabilir.
Peki benzinli araçlardan mı daha yüksek verim alınıyor yoksa dizel araçlardan mı?
Turbo beslemesi olan tüm araçlarda güzel verim alınıyor. Dizel motorlar torkla çalışan daha yüksek torklu makinalardır. Onun için dizel araçlarda güç daha hissedilebilir olabiliyor. Çok çeşitli model ve motor tipi var. Yani genelde turbo basıncıyla çalışan arabaların genelinde daha çok tercih ediliyor. Ya biz de öneriyoruz, öyle söyleyeyim.
Zanayi Haber olarak Ankara Şaşmaz Oto Sanayi bölgesindeyiz.
Yanımızda ECUTUNED firma sahibi Furkan Yavuz Bey vardı. Teşekkür ederiz biz.
Biz teşekkür ederiz.